Evet arkadaşlar, kampanyanın birinci bölümündeyiz ve nedense bu burayı bir türlü tamir edemedi. Neden? Sen niye burayı tamir edemedin? Önünde durursan tabii tamir edemezsin. Bu arada kum fırtınası gitti. Atlattık onu. Şimdi sen bak. Sen bu direkt burada durursan neden tamir edemedin? Aa, bir saniye, bir saniye. Dur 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 dur. Çünkü birkaç problem daha var. Evet. Yakıt az mesela. Hemen dolduruyoruz. Evet. Sonuna kadar dolduralım. Tamam. Çünkü yakıt olmayınca sonuçta normal hiçbir şeyin olmaması normal. Halloluyor mu şu anda? Yoksa neden hallolmuyor hala bu? Ne problem varmış? Şurada mı problem var? Şuna doldur. Sonuna kadar tamam. Bayağı da pahalıymış yalnız yakıt ha. Ama neyse, onu da hallettik galiba. Tamam, yakıt da var. Başka ne tür bir problem var? Halletsene şu işi kardeşim. Ne yapacağım arkadaşlar biliyor musun? Yıkacağım onu. Ah. Yıkacağım. Vallahi bir de uğraşamam tamirle falan. Alırım yenisini yaparım. Al. Nasıl ya? Dinozora mı çok yakın? Al. Allah Allah. Bir de sizinle mi uğraşacağım? Tamam mı? Yalnız bir tanesi sokakta. Sokakta derken dışarıda bir yerde dolaşıyor mu? Ne yapıyor? Nerede o? Ya yakalanmış, tamam. İçeride bu. Diğeri nerede? Evet. Ne yaptık arkadaşlar? Şurada baygın olan dinozorumuzu aldık. Transportla. Ah, ne oldu? Ah, bu görevi bitirdik mi? Neyse. Arizona görevi bitti. O zaman bir sonraki göreve geçelim.
Arizona war sicher.
Arizona artık güvenli.
Die Saurier waren sicher.
Dinozorlar güvenli.
Finch und die Naturschutzbehörde hatten alles, um die Bürokraten fernzuhalten.
Arizona güvenli. Evet. Bir süre bu bürokratları uzak tutar.
Für den Moment.
Hani şu anda.
Aber die Zukunft war etwas ganz anderes.
Ama geleceğin ne getireceği hiç belli olmaz. Bence de. Şimdi Washington. Evet. Kısa bir süre önce Washington'da böyle bir çete basıldı ve o sırada bir kaza oldu ve tüm dinozorlar yayıldı. Yani böyle kaçtı dinozorlar. Şimdi hepsi doğada mı?
Ich wünschte, wir hätten mehr Zeit, um dich einzuweisen, aber wie du weißt, ist die Situation im Fluss.
Keşke sana her şeyi anlatmak için daha fazla zamanımız olsaydı.
Unsere kanadischen Freunde sind besorgt, dass einige der Tiere die Grenze überqueren könnten.
Ama Kanada'daki dostlarımız biraz tedirgin çünkü birkaç dinozor onların sınırına geçmiş olabilir.
Das wollen wir auf jeden Fall verhindern.
Ve öyle bir durumu kesinlikle önlemek zorundayız.
Wir, das ist die CIA. Meine Sektion ist die AGA, die Abteilung für gefährliche Arten.
Biz CIA'yiz. Seksiyon AGA.
Ich bin Dr. Dua.
Tehlikede bulunan şeyler için, hayvanlar için bir bölümmüş.
Ich verfüge über umfangreiches Wissen in Paläoforschung auf genau diesem Gebiet, bei Jurassic World und an anderen Orten, über die ich leider nicht sprechen darf.
Birkaç yerde çalışıp Jurassic World'da ve adını verebileceğim birkaç yerde daha.
Aber ich kenne sehr viele von den Leuten, die hier arbeiten. Ein wilderer Lager. Oder was davon übrig ist.
Burası o çete tarafından yapılmış bir yer. Maalesef çok kötü bir yer.
Amateure. Sie haben es nur geschafft, dass sie selbst und andere umgebracht wurden.
Amatörler sonuç.
Und unsere Arbeit noch viel schwieriger gemacht.
Evet, işimiz çok kötü, yani çok kötü durumda. Şu anda işimiz çok zor çünkü ne yapacağımızı bilmiyoruz.
Die Saurier sind immer noch unruhig, Dr.
Yani hepsini yakalamamız gerekiyor öncelikle.
Dua. Sie zu betäuben scheint zu diesem Zeitpunkt die beste Option zu sein.
Şu anda en iyi yapabileceğimiz en iyi işi onları hemen şey yapmak.
Okay, so schnell und so sicher wie möglich.
Uyutmak, hemen bayıltmak. Halledelim o zaman. Biraz daha yaklaşalım. R'ye basıyoruz tekrar. Neyse önce yakındaki. Lan babanın malı mı? Tamam, o tamamdır. Biraz daha ilerleyelim. Tamamdır, o da bayıldı. Şimdi hemen işleme başlayalım. Ne yapacağız öncelikle?
Eine Firma hat wichtige Angestellte, <clears throat> wie mich, <clears throat> und wichtige Gebäude, ohne die nichts rund läuft.
Bir firmanın önemli çalışanları vardı. Mesela benim gibi. Aynı zamanda binaların eğer işlevini yapması için bazı başka binalara ihtiyacı vardır.
Bauen Sie also für den Anfang ein Eingangsgebäude, ein Kontrollzentrum und einen Notfallgenerator für die Stromversorgung.
Mesela kontrol merkezi ve aynı zamanda şey gibi, elektrik santrali gibi. Acil durum elektriği. Neyse şimdi binalardan başlayalım. Öncelikle evet, giriş bölümü, yani daha doğrusu varış noktası, onu halledeceğiz. Y ve X ile arkadaşlar konumunu değiştirebiliyoruz. Yönünü değiştirebiliyoruz. Direkt şöyle şeye baksınlar. Tamam. Ondan sonra başka yapmamız gerekiyor. Kontrol merkezi yapmamız gerekiyor. Kontrol merkezi şöyle şurada olsun. Tamam. Ortasına da bir elektrik şey yaparız. Santrali ya da doğrusu şöyle bir şey yaparız. Şimdi yolu da bağladığımız zaman Tamamdır. O yalnız bunlar ayılmadan hemen halletmemiz gerekiyor. Yalnız belli olmaz ya. Öncelikle bu ne ya? Şu ortadakilerini kaldıralım. Buraya bitmemiz gerekiyor arkadaşlar. Dinozorlara göre değil burası. Bunlar uyanmadan hemen halledelim.
Gar nicht schlecht, wenn ich das mal sagen darf.
Evet, fena değil.
Und ich darf das. Wir brauchen aber auch eine Unterstützungsanlage.
Halledeceğiz.
Unterstützen Sie die Bauarbeiten, so gut es geht. <laughs> Verstanden?
Evet.
Unterstützung? <laughs> Egal, lassen wir das.
Burada neyse, şuraya da şunu da kaldıralım. Zaten burası bozuk. Tam kaldıralım. Ya dur, yapmışken tam yapalım ya. Şunu da halledelim. Tamam mı? Hepsini silelim arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi baştan paramız var yeterince değil mi zaten? Tam yola sıfır olsun. Tamam mı? Güzel. Şimdi buraya bir kapımızı da yapalım. Direkt şurada Ranger'lar rahatlıkla gelebilsinler diye. Ranger nerede? Ranger'ların olduğu yer neresi? Yaptık mı öyle bir şey? O. Şurada dolaşan bir dinozor var. Hay aksi. Hangi araç oldu ya? Kaçtı o? Biz mi sebep olduk? Onu hemen yakalayalım. Bu değil mi? Bu değil mi ya? Nasıl yakalayacağız onları? Az önce helikopterimiz nereye gitti? Bu değil miydi? Neyse onu sonra yazalım. Şu andaki görevimiz başka bir şey yapmamız gerekiyor. Evet. Nasıl derler? Dayanışma merkezi gibi bir şey. Direkt hemen yanına yapalım ki elektrikten faydalansın. Yolu da hemen halledelim. Bağlayalım. Tamam. Fena değil. Şekli de güzel. Elektrik alıyor. Tamam, çok güzel. Elektrik de alıyor. Bu da hazır. Bunu da hallettik.
Claire, wir müssen die Saurier in die neuen Gehege bringen.
Die, die wir bereits gefangen haben?
Yeni yuvalarına götürmemiz gerekiyor yakaladıklarımızı.
Ja, korrekt.
Und sie sollten wach sein und sich möglichst wohlfühlen.
Uyanık ve kendilerini rahat hissetmeliler diyor. Evet. İyi hissetmeleri için öncelikle biraz su. Şöyle burada da Şöyle bunlar. Ama suyu seviyorlar mı? Bunlar etobur. Zaten hallerinden belli. Bunlar canlı şeyi sever kesin. Hemen suyun yanına şöyle hop. Balık yerler mi bunlar? Balık yerler. Yiyemesinler. Bunlar niye uyanmıyor? Çok saçma bir şey. Yani şimdi ne yapmamız gerekiyor biliyor musunuz? Şöyle alacağız. Şöyle yapacağız. Yani alacağız. Zaten şeyin içindeler. Ama nedense Aptal Kai bunu şey yapmıyor. Yani yapay zeka onu algılayamıyor. Zaten şu anda kafesin içindeler. Ne yapmamız gerekiyor? Tekrar bu helikopterle alacağız. Oldukları yere tekrar indireceğiz ki yapay zeka desin, aa tamam bunlar şimdi bayıltıldıktan sonra olması gereken yere getirdiler. Halbuki zaten içindeler. Neyse, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bakar mısınız? Hop. Kaldırdık, indirdik. Şimdi Ranger'lar gelin. Ama öncelikle şey yapmalım onlar için. Şuraya. Tamam mı? Rahatça görebilsinler. Şu görevi verelim. Lan kaçma teşebbüsünde bulunmayın ha. Ne lazım? Sand. Oo, bunlar kum mu istiyor? Kum yaparız ya, problem değil. İstediğin kum olsun. Kum nerede yalnız? Kum kum kum. Ha, kum bu. Tamam. Biraz hallederiz ya. Alın size kum. Dur dur, daha istediğiniz gibi yapacaktım. İstediğiniz gibi hallediyordum işte. Biraz şey yapamadınız ya. Dur dur dur. Hemen kaçıyorlar ya. Ne kadar meraklısınız kaçmaya. Ranger'larımız nerede? Onlar orada baygın kalsın. Şu anda şimdi keçimiz kaçacak. Keçimiz kaçacak. <laughs> O da kaçtı. <laughs> Aa, çarpma ona. Ya sen ne yapıyorsun Ranger? Hay Allah'ım, tövbe estağfurullah, tövbe tövbe. Tamir et burayı. İlla söylememiz mi gerekiyor? Çok saçma ya. Otomatikman yapsalar halbuki. Neyse.
Tamam, şimdi kum hallettik. Başka ne istiyorlar ama? Bir de bunlar elektrikli değil mi? Nasıl öyle çabucak yıkabildiler? Çok mu güçlü bunlar? Aha. Kum diye bir şey kalmadı ki fırtına yüzünden. Ne yapacağız? Evet. İşte ise konforları %80 üstünde. Aha. Şimdi onların seyredilebilmesi, kontrol edebilmesi için şöyle bir kontrol merkezi yapmamız gerekiyor. Şöyle direkt şuraya yapabilir miyiz? Hayır. Şöyle nasıl? Uf ya, yola yakın olsa çok güzel olur var ya. Şuraya yapabilseydik süper olurdu ama buraya yapacağız galiba. Buraya mı oluyor? Yapacak bir şey yok. Tamam, biz de buraya yaparız. Tamam. Yolumuzu da bağlayalım şuna. Elektrik durumu nasıl bu arada? Büyük bir ihtimalle elektrik yoktur.
Es gab hier gefährliche Tiere.
Das stimmt, Mr. Finch. Wir wissen, wo sie waren.
Tehlikeli bir hayvan varmış. Onun
Aber jetzt, Mr. Grady, müssen wir herausfinden, wo sie sind.
So wie ich meine Saurier kenne, würde ich sagen, sie sind da lang.
Evet, tehlikeli bir hayvan burada bir yerdeymiş ve onu bulmamız gerekiyor.
Und kennen Sie Ihre Saurier, Mr. Grady?
Besser als sonst.
Keçi orada.
Aber dies sind nicht Ihre Saurier per se.
Günah keçisi.
Und da werden Sie mir eine Art von Vertrauen.
<laughs> O alır iş değil mi? <laughs> Bu neydi ya? Dinozor bile bunu yapamadı bana ya. Neyse. Şu tehlikeli kaçık olan dinozoru bulalım şimdi. Az kaldı. Tamam şunu.
Sieht vielversprechend aus. Nicht, dass ich irgendwas versprechen würde.
Evet. Tehlikeli bir hayvan. Nerede? O bir saniye. O burada
Alles deutet in diese Richtung.
bu yöne doğru. Tamam. Aslında pusulada yerini görüyoruz da. Yalnız keçinin bize yaptığına bakın ya.
Oo. Ne oldu? Ne oldu? Nerede ki? Gidelim.
Saurier sind auf jeden Fall nicht sonderlich subtil. Wo immer sie hingehen, hinterlassen sie Spuren.
Nerede?
Da kenne ich noch jemanden.
Gittikleri yerde iz bırakıyorlar. Bu iyi diyor.
Dr. Malcolm? Denn der Kerl, <laughs> da kann man wirklich von einem Ego sprechen.
Im Gegensatz zu...
Ja, ein gewisser liebenswürdiger Tierverhaltensforscher mit ganz besonderer Bescheidenheit.
Bu mu? Yok, bu değil. Hayır, tehlikeli bir hayvan diyor. Yani bir şey mi? Analiz etmemiz gerekiyor.
Ich glaube, wir sind nah dran.
Yaklaştık diyor. Yaklaştık da. Nereye yaklaştık dostum? Nasıl bir hayvan acaba? T-Rex mi? Ya da daha tehlikeli bir şey mi? Şurada helikopter var. Helikopteri niye alamadık? Oo. Şunu da büyük ihtimalle şunu da araştıracağız. Artık.
Sei einfach auf alles gefasst, okay?
Her şeye hazır ol. Her şey her an olabilir. Aa, burada ne kadar çok dışarıda yaşayan hayvan. Dinozorlar her tarafa yayılmış ya. Oo. Oo.
Überfall! Sei schnell, aber nicht zu schnell!
Çabuk.
Du löst aus.
Hızlı ol ama fazla hızlı olma.
Bewegung, los!
Onun avlanma instinktini uyandırma.
Owen, alles in Ordnung?
Çabuk.
Was ist los?
Ne oluyor?
Bin gerade beschäftigt.
Sagen Sie mir, dass alles unter Kontrolle ist.
Biraz işim var. Her şey kontrol altındadır umarım.
Soll ich lügen?
Yalan mı söyleyeyim?
Ja, wenn es meine Nerven beruhigt, das ertrage ich nicht.
Eğer beni rahatlatacaksa evet. Yoksa rahatlatacak.
Wir arbeiten daran.
Beni rahatlatın diyor ama nasıl rahatlatalım? Oo, şimdi bayıltalım onu.
Wir haben einen Hubschrauber bereitstehen, der versuchen wird, das Tier aus der Luft zu betäuben.
Versuchen? Versuchen? <laughs> Wir brauchen einen Erfolg, Dr. Dua, ehe es Grady und die anderen frisst.
Bitte sagen Sie das nicht. Sie glauben an das Tier, nicht wahr?
Wollen Sie, dass ich lüge?
Şimdi hadi. Neredesin dostum? Aa, hareket etme. <laughs> Çabuk ağaçların arasına kaçmadan. Ya Max mu bu helikopter böyle yavaş yapmıştı? Bu daha süratliydi.
Mahsus ha. Yemin ederim. Bu böyle yavaş değildi böyle.
Und? Wie ist der Status?
Wir sind nah dran. Wir haben fast alles unter Kontrolle, aber das Tier ist verletzt.
Yaklaştık. Hemen hemen kontrol altında.
Wir müssen sie zur Beobachtung und Behandlung in ein sicheres Gehege bringen.
Yaralılar var ama diyor.
Ich informiere Dr. Dua.
Ja, ich? Mir geht's gut. Danke der Nachfrage.
Nereye gitti bu? Aa, kayboldu. Hayvanı kaybettik.
Und was ist mit den Pflanzenfressern? Was ist mit denen?
Sie können bleiben, solange sie sich von jeglicher Zivilisation fernhalten. Sie überleben auch ohne unser Eingreifen in der Wildnis, nicht wahr?
Peki diyor. Otoburlara ne olacak? Ha diyor, onlara şu anda şeyden uzak durdukları sürece sivilizasyondan hiçbir şey olmaz.
Wenn sie Zeit haben, sich anzupassen, dann ja.
Ich schätze, daran werden wir uns alle gewöhnen müssen. Saurier, da draußen in freier Wildbahn.
Sind das Ihre Worte oder die der Regierung?
Claire, ich bin die Regierung.
Diyor bu sizin sözünüz mü yoksa devletin sözü mü yani? O dedi ben zaten devletim yani. Arkadaşlar kaybettik. Dinozoru kaybettik. Ha. Ha şurada işte. Ha harika. Çok güzel. İşte demek ki arkadaşlar şu karta bastığımız zaman kolaylıkla her şeyin nerede olduğunu görebiliyormuşuz. Tamam şimdi onu hemen şeye götürebiliriz. Hangi yöne? Ha. Şuradan mı geldik? Yukarıdan mı geldik? Aynen. Şimdi şuraya yapalım.
Unterwegs, um Produkt einzusammeln.
Yalnız hemen şey yapalım. Onun için hazırlayalım. Hızlandıralım öncelikle. Öncelikle şuraya bir duvar çekelim.
Beginne Produkttransport.
Tamam mı? Harika. Duvarını çektik. Bunda elektrik var mı?
Yok gibi ya. Şuna bir elektrik yapalım. Elektriği de olsun şu. O geldi. Halledelim şunu. Tamamdır. Evet.
Stellung wurde abgeschlossen.
Öncelikle biraz suya ihtiyacı var değil mi? Tamam. Bu yemeği de sever. Canlı elbette. Şuraya bir kapı da yapalım. Kapı burada olsun. Şimdi yavaşlatabiliriz aslında oyunu. Bir saniye. Bir saniye. Ha yok. Bu başka bir hayvan. Ben de o nasıl oraya geçti diyecektim ya. Bunlar ayrı. Neyse bunlar 79. Açlar. Neden açlar? Neyse şunlara bir keçi mi yapalım? O keçiler kaçtı o yüzden herhalde. <laughs> Ona çarptım. Zararlı ben çıktım ya. Bunun sağlık durumu nasıl? Şuraya bir ranger yollayalım bakalım. Konforu ne eksikmiş? Öncelikle şeyin gelip Ranger, yani bizim rangerların gelip ona bir göz kulak olması lazım. Tamam, git ona bir bak. Evet arkadaşlar, şimdi daha fazla ikiden fazla kişi alamayacağım için birini kovdum. Ve onun yerine şunu alacağım. Nah, nereye gitti? Şu kadını. Evet, şu kadın. Çünkü şu görmüş olduğunuz Wolverine yani sağlık durumunu puanı 3. Ve bize 3 ya da daha üstü lazım. Yoksa 3 veya daha üstü var mı bir tane? 5 var. Ha, şunu alabiliriz. Tamam. Şunu alalım. Aldık, tamam. Harika.
Wir müssen den Dino schlafen legen. Ich empfehle Beruhigungsmittel, aber <laughs> wie Sie wollen.
Uyutmamız gerekiyor. Evet. Bununla kontrol et nesi olduğunu. Ağır vakaları taşıyıp şeye getireceğiz. O merkeze getirip orada iyileştireceğiz galiba. Tamam. Hadi o zaman. Nerede bizim araç?
Getir şunu. Bayılt şunu. Bayılt hadi. Nasıl? Gelsene. İlla kendimiz kullanmamız gerek. Tabii kendimiz kullanırız. Yapacak bir şey yok. O da iyi. Yol açın. Of. Geçebilecek miyiz bu aradan? İşte orada. Oh. Neyse ben uzaklaşayım buradan. En iyisi şunu yok böyle olmaz. Şunda ne yapabiliriz? Görev. Tamam. Nerede bizim helikopter? Gelip onu uyutsun en iyisi. Onu uyutsun. Tamam, uyuttu.
Gut. Jetzt, da wir den Saurier vorübergehend unter Kontrolle haben, bringen wir ihn in die paläomedizinische Anlage, wo wir ihn behandeln können.
Uyuttuğumuz göre. Şimdi şuraya merkeze getirip onu iyileştirelim. Loba. O senin görevin. Görevi başlatalım.
Sammle Produkt ein.
Evet hadi. Şimdi hadi bakalım ne yapacaklar.
Transport abgeschlossen.
Oo, önce bir yıkıyorlar. Tamam. Tamam, çok güzel. Başka ne yapacaksınız? O kadar mı? O kadar mı? O kadar yani. Allah Allah. Tamam, hazır. Tekrar geri götürelim.
Wunden heilen am besten, wenn man sich ausruht. Und wenn man es bequem hat.
Bei mir klappt das immer. Bei den Sauriern vermutlich auch.
Da haben Sie ganz recht.
Meine Ex sieht das anders.
Ja. Wie auch immer.
Neyse, rahat olmaları lazım. Biraz çabuk iyileşmesi için.
Transportieren Sie das Tier sicher in sein bequemes Gehege, ja?
Tamam, transport da nasıl?
Hadi. Ha, üstüne tıklamam lazım. Helikopteri değil de üstüne tıklamam gerekir.
Zum Einsammeln des Produkts unterwegs.
Tamam. Tamam. Şimdi durumu iyileşti. Vah! Burada kaçtı. Şu şeyi yollayalım. Şunu görev verelim şuraya. Ara sıra şuraya uğrasın ya. Şuraya bir uğra, şuraya bir uğra. Sonra şuraya bir uğra, değil mi? Ah! Görevi hallettik. Bu görev de bitti. Çok güzel. Harika. Çok iyi.
Wir haben dafür gesorgt, dass sich die Saurier im Wald gut entwickeln können.
Beğendim.